Ne yaparsak yapalım, en çok önem vermemiz gereken şey sağlam bir temel oluşturmaktır. Bir bina inşa ederken, görünmeyen yer altında sağlam bir temel atılmazsa bina çöker. Bir öğrenci, zor problemleri çözebilmek için temel bilgileri iyi öğrenmeli. Bir sporcu da iyi sonuçlar elde edebilmek için temel fiziksel gücünü geliştirmelidir. Hayatımızın her alanında sağlam bir temel oluşturmak gerçekten çok önemlidir. Kral Süleyman, muhteşem bir tapınak inşa ederken şöyle denir. Tapınağın temeli büyük ve özenle yontulmuş taşlarla atıldı. birinci. Krallar beş, on sekiz b. Bunlar sıradan taşlar değildi. Tapınağın sarsılmaz bir temel üzerine oturması için sağlam ve dikkatle işlenmiş taşlar kullanıldı. Bu temel taşları, dışarıdan görülmese de, tapınağın görkemli görüntüsünün ardında, sayısız insanın emeği ve alın teriyle gizlenmişti. Bu, her başarının ardında görünmeyen süreçler olduğunu gösteriyor. Sürekli çaba, temel becerilerin geliştirilmesi ve sağlam bir sistemin kurulması. Görkemli sonuçların ardında, görünmeyen yerlerdeki özveri, hizmet ve hazırlık süreçlerinin ne kadar önemli olduğunu fark ettiriyor. Peki, hayatımızın en sağlam temeli nedir? Bu, İsa Mesih'tir. Tapınağın görünmeyen temel taşları gibi, İsa bizim için haçta her şeyini verdi. Görünmeyen bir yerde, hayatımızın en köklü sorunlarını çözdü ve daha iyi bir hayat sürmemiz için bize yol açtı. İsa, Tanrı'nın seçtiği değerli köşe taşı ve yaşayan taştır. birinci. Petrus iki dört. Bize, Baba Tanrı ile ve yaşamla zengin bir paydaşlık kurabilmemiz için Tanrı'nın ruhunu gönderdi. Bütün bunlar, İsa'nın bizim için kusursuz fedakarlığı ve adanmışlığıyla gerçekleşti. Hayatımızı İsa Mesih'in sağlam temeli üzerine inşa ettiğimizde, kişisel yeteneklerimiz daha çok parlar ve sağlıklı alışkanlıklar oluşturmak ve sürdürmek için daha büyük bir güç kazanırız. Dahası, hayallerimiz yalnızca kişisel başarıların ötesine geçerek, daha geniş bir anlamda insanlara fayda sağlar ve dünyaya olumlu bir etki yapar. İsa Mesih'in sağlam temeli üzerine inşa edilmiş bir hayat, Tanrı'nın bizim için planladığı büyük projenin tamamlanmasına doğru durmaksızın ilerleyebilir. Hayatımızı sarsılmaz ve sağlam bir şekilde inşa etmek için, bugünden itibaren İsa'yı hayatımıza davet ederek temelimizi güçlendirmeye ne dersiniz?